Biz 40 yıllık evliyiz eşimle.
40 yıl mı?
Evet.
Ay maşallah, kaç yaşındasın?
Eşimle, aynı eşimle beraberiz. Aynı yaşta. O benim hem okul arkadaşım hem de sıra arkadaşım. Her
Aa, ilkokul aşkı varmış burada, bir dakika. Burası heyecanlı.
<laughs>
Nerede? Hangi sıra? Hangi sıra bu? Hangi sıra bu?
okulda iki kişi oturuyorsun.
İlkokulda mı?
Evet.
Kaçıncı sınıftın?
İlkokulda başladık. Bitinceye kadar, bittikten sonra devamlı tanıştık, konuştuk.
Ay sen küçücükmüşsündür o zaman, değil mi Mehmet amcam? Ay ilkokul aşkı var. Ben vallahi bilmiyordum abi. Direkt pat diye ilkokul aşkının göbeğine oturdum şu anda yani.
Mehmet abinin her huylarını, her kendisini çok iyi tanıyordum. Bu beni sevdi, ben bunu sevdim. Aşık olduk birbirimize. Bir gün köyde düğün oluyordu. Bu harasının kızına aşk mektubu yazmış, bana gönderdi. Ben de yazdım. O gönderen harasının kızına gönderdim ben de.
Ne yazmış mektup? Ne yazmış Garbiyo?
Sevgilim, ben seni çok seviyorum. Aşık.
O kadar sevip duru. Baksana sen.
Aşık oldum. Zaten ilkokuldayken aşık olmuş <laughs> bana. Ben de seviyorum ya, öyle ufacık kız çocuğu aşktan ne anlasın?
Ne anla?
<laughs>
Ne anla? Doğru söylüyorsun. Ama meğerse.
Sonra bu aşk mektubu yazmış öyle 14-15 yaşlarında. Ben de aşık oldum buna. Birbirimizi sevdik. 4 yıl nişanlı durduk. Ondan sonra evlendik. Bu askerliğini yapıp geldi.
Hı hı.
21-22 yaşlarında evlendik işte.
Oh ne güzel.
40 yıldır da evliyiz.
Evlisiniz. O hala o aşk devam ediyor mu sende?
Evet. Yapıyor, yapıyor, devam yapıyor.
He? Peki Mehmet amcamın nesini vuruldun, nesine aşık oldun?
Konuşmalara, hal ve hareketlere, insana yaklaşmalarını çok beğeniyordum ilkokuldayken. Çok anlaşıyorduk bununla işte. Demek ki ileride evlenecekmişiz de ondan <laughs> anlaşıyoruz.
Bak görüyor musun? Onda anlaşıp durulanmış. Baksana sen bunu ya. İlkokulda buluk olmuş. Ne güzel.